Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Gönlü güzel takipçilerim. Bugün sizlerle beraber 3 yufkayı aynı anda açıp katlarını sayamayacağınız çıtır çıtır harika bir börek tarifi hazırladım. Yufka açamayan takipçilerim bu böreği kesinlikle denemeli. Şöyle bir bakar mısınız? Dilerseniz bu tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Hamurumuzu yoğurma işine hemen geçelim. Öncelikle yoğurma kasemize bir çay bardağı yoğurdumuzu şöyle israf etmeyelim. Bir su bardağı suyumuzu, çay bardağı ölçümüz 125 milim, su bardağı ölçüm 200 milim. Bir çay bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı da sütümüzü ekledim. Bir tepsilik börek ölçüsü bu ölçüm. Bir tane yumurtamız, şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı sirkemiz. Tüm malzemelerimizi güzelce çırpalım öncelikle. Hepsi birbirine iyice karışsın. Güzelce karıştı. Bu böreği yapın, deneyin. Kesinlikle vazgeçemeyeceksiniz. O kadar sizlere iddia ediyorum. Burada 6,5 su bardağı unum var. Videomun altındaki açıklama bölümüne malzeme listemi detaylı bir şekilde yazıp bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Güzel kıvamlı bir hamur yoğuracağız. Unumuzu azar azar ilave edeceğiz. Son 2 bardak kalaraktan unumuzu azar azar ilave edelim. Bir de 6-7 dakika uzunca bir süre hamurumuzu yoğuracağız.
Uzunca bir süre hamurumu yoğurdum. Hemen şöyle tezgahıma alıyorum. Sakız kıvamında gerçekten harika bir hamur oldu. 6,5 su bardağından şöyle dolu dolu 1-1,5 yemek kaşığı unum kaldı. Ama kesinlikle az kaldı diye unumu ilave etmedim. Ölçüsüne hiç takılmayın. Önemli olan hamurunuzun kıvamı. Ne elinize ne de şöyle tezgaha yapışmayı bıraktığı anda un eklemeyi kesin. Bakın asla tezgaha yapışmıyor. Eğer ki tezgaha az da olsa yapışırsa bir yemek kaşığı daha un ekleyin. Azar azar ekleyin ki ölçüsünü tam tutturabilelim. Pürüzsüz oluncaya kadar hamurumuzu yoğuralım. Ceviz büyüklüğünde bezeler hazırlayacağım. Hemen bezelerimizi alalım. Üçer yufka üçer yufka açacağım ben bu böreğimi. Yapımı gerçekten çok kolay. İlk defa yufka açacak takipçilerim hiç tereddüt etmeden hazırlayabilirsiniz bu böreği. Yapımı çok kolay ve %100 kıvamı tutan bir börek. Sonuç muhteşem oluyor. Şöyle ceviz boyutunda bezelerimizi hazırlayalım. Bakın kıvam bu şekilde. Şöyle. 33 tane ceviz boyutunda bezemi hemen hazırladım. Şöyle 2,5 su bardağı unumu kaseme ekledim. 1 su bardağı nişastamı da unumun içerisine ekleyip güzelce harmanlıyorum. Böreğimizi bu unlu nişastalı karışımla açacağız. Böreğimiz çıtır çıtır olacak. Kesinlikle pul pul dökülecek. İçerisine karıştırdığımız nişasta harika bir lezzet verecek. Ayrıca kat aralıklarda çok belirgin olacak. Hiç bekletmeden hemen Şöyle bezelerimizi açma işlemine geçiyorum. Merdane ile tatlı tabağı boyutunda açmam yeterli gelecek. Altına üstüne bolca nişastalı unlu karışımımızdan ekleyelim. Hemen kenara alalım. 33 tane şöyle tatlı tabağı boyutunda yufkamı açtım. Hemen bir süzgeç yardımıyla şöyle yufkalarımı ara katlarına unlu nişastalı karışımdan serpiyorum. Bu şekilde eşit oluyor. Genelde kenarlarına daha detaylı unlu nişastalı karışımımızdan ekleyin. Hemen iç harcımı hazırlama işlemine geçtim. Şöyle karabiberim, kimyonum, pul biberi, tuzu ekledim. Salçamızı da yarım çay bardağı zeytinyağı veya dilerseniz sıvı yağ ile yarım yemek kaşığı bir salçamı da güzelce yağın içerisinde kavurdum. Hemen iç harcımız hazır. Kenara kaldırıyorum iç harcımı. Şöyle burada da köy peynirim var. Bunu da böreğimin içerisine ekleyeceğim ama patatesle beraber karıştırmıyorum. Biraz ondan biraz ondan ekleyeceğim. Hem peynirli hem patatesli hazırlayacağım. Şöyle 100 gram tereyağımı erittim. Tavama aldım. Bir su bardağı sıvı yağımızı da 200 milimlik bardak ölçüsü şöyle tereyağımın içerisine ekledim. Hemen yufkalarımı açma işlemine geçeceğim. Bu şekilde kesinlikle üzerine poşet kapatın. Üzeri kurumasın. Eğer ki üzeri kurursa yufkalarımız yırtılma yapar, pul pul dökülür. Yufkaları açamazsınız. Şöyle hafifçe altına üstüne tekrardan azıcık un serpeceğiz.
Ve merdane yardımıyla yufkalarımızı açma işlemine geçtik. Bu aşamada alt üst çevirerek yufkaları açın. Bir de merdanenin ağırlığını çok aşırı derecede vermeyin. Gelişi güzel merdaneyi itmemiz yeterli gelir. Üçlü yufka açtığımız için biraz açarken farklı açılıyor. Kat aralıklarının birbirine yapışmaması için daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bu şekilde açtığımızda piştiğinde katları tel tel ayrılıyor. İnceltebildiğimiz kadar merdane yardımıyla inceltelim. Alt üst çevirerek alttaki yufkamız daha az açılır, üstteki yufkamız daha ince olur. Oradan yırtılma yapar. Hemen oklavamızı alıyoruz. Şöyle bakın. Asla yapışma yok. Ara katlarında da kesinlikle şöyle nişastalı unlu karışımımızdan kalmadı. Yufka açamayan takipçilerim kesinlikle bu böreği hazırlamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çok hafif daha un serptim. Bundan sonrasında un kullanmayacağım. Yufkamız da un istemeyecektir açılırken. Oklavayla açarken de sürekli aynı işlemi uygulayacağız. Oklavaya saracağız. Elimizi hafifçe iki defa yufkanın üzerinde gezdireceğiz ve yan tarafa açacağız. Bu kadar kolay. Bakın asla un istemeyecek yufkamız. Çünkü yufkamız öncesinde kurudu. Öncesinde bol bol unlu nişastalı karışım eklediğimiz için yufkamız kurudu. İstediğiniz incelikte açabilirsiniz. 3 yufkayı aynı anda. Şöyle oklavam 80 santimlik. Oklavamın boyutunca açacağım. Ki tüm böreklerimiz aynı büyüklükte, aynı ebatta olsun. Elimden geldiğince püf noktalarını sizlerle paylaşmaya gerçekten çok uğraşıyorum. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerin yorumları, önerileri benim için çok değerli, çok kıymetli. Şöyle bakın.
Görüyorsunuz. Yapışsa dahi piştiğinde bu şekilde açılacak. Şöyle yufkamızın inceliğine bir bakın. İnanın baklava yufkası gibi. Şöyle oklavamızın büyüklüğünde açalım. Yan tarafa açalım. Yufkamızın her tarafından açalım ki bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmasın. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla sizlerle tariflerimi paylaşıyorum. Öncesinde denemediğim, sonucunu bilmediğim tarifimi asla sizlerle paylaşmıyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi deneyebilirsiniz. Sonuç kesinlikle %100 tutan harika tarifler olacak. Şöyle her tarafı bak, oklavama bu şekilde tam bir oklava boyutu açtım. Hemen açmış olduğum yufkamı şöyle tereyağlı sıvı yağ karışımı aldım. Kesinlikle ılık olacak, sıcak olmayacak yufkayla buluştuğunda yağımız. Yoksa yufkalarımızı hamur eder, kat aralıkları belirgin olmaz. Güzelce her yerine yağın gelmesini sağladık. Şöyle ortada buluşturdum. Tekrardan katları yağlıyorum. Çok aşırı derecede yağ kullanmayın ama yufkanın her yerine tereyağının gelmesini sağlayın. Şimdi buradaki şöyle dikkat etmemiz gereken püf noktası şu şekilde. Şöyle tepsimin boyutunca kapatacağım. İç harcımızı öncelikle ucunu kapatmıyorum. İç harcımız dışarıya taşmasın. Şöyle patatesli iç harcımızdan aldım.
Bu böreği akşamdan yapıp sabah da pişirebilirsiniz. Gününüz mü var, misafiriniz mi var? Bir gün öncesinden yapın, buzdolabına kaldırın. Şimdi tekrardan ölçelim. Şöyle tepsimin boyutunca patatesli iç harcımı ekledim. Hemen içerisine peynirimi de ekledikten sonra şu uç kısımlarını, peynirimiz yağlı bir peynir, dışarıya taşmasın iç harcımız. Lezzeti kadar görüntüsünün de güzel olması gerekiyor. Böreğimizi burada sararken çok sıkı sıkı sarmayalım. Şöyle yanma yağlı kağıdımızı da tepsimize serdim ve böreğimizi tepsimize aldım. Diğer yufkalarımıza da aynı işlemi uygulayacağız. Son şöyle yufkamı da tepsime aldım. Hemen üzerine sosunu süreceğim. Şöyle üzerinin sosu için bir tane yumurta sarımız, bir yemek kaşığı dolu dolu zeytinyağı ekledim. Zeytinyağı böreğin üzerini daha parlak yapıyor. Şöyle 3 yemek kaşığı da sütümüzü ekledim. Malzeme listemi birebir yazıyorum. Tüm kullandığım malzemeleri oradan bakabilirsiniz. İçerisi yumuşacık, dışı çıtır çıtır pul pul dökülen harika bir börek olacak. Sosumuzu birazcık bol tuttum ki gönlü güzel takipçilerim. İçerisine nişasta ekledim yufkamı açarken. Nişasta eklediğimiz için nişasta böreğe çıtırlık verecek. Bu üzerine sürdüğümüz sos da böreğimize yumuşaklık verecek. İkisi birbirini dengeleyecek. O yüzden nişastayla açtığımız böreklerde üzerinin sosunu birazcık bol tutuyoruz. Şimdi fırınımı 180 dereceye açacağım. Böreğimi kesmeyeceğim. Patatesli börek olduğu için patates dışarıya taşma yapar ve görüntüsü güzel olmaz. Piştikten, dinlendikten sonra böreğimi keseceğim. Bolca üzerinin sosunu sürdüm. Şöyle unlu nişastalı karışımımızdan da şöyle yarım yemek kaşığı kadar kaldı bakın.
Ölçümüz birebir tutan ölçüler. Hemen 180 dereceye alt üst ayarda böreğimi pişmeye gönderiyorum. Altı üstü güzelce pişinceye kadar böreğimizi pişirelim. Gönlü güzel takipçilerim. Şu çıtırtıyı duyuyorsunuz. Söze gerek var mı? Bak, %100 kıvamı tutan harika bir tarif. Hemen şöyle sizlerle doku testini yapalım. Bak, altı, üstü, ara katlarına şöyle bir bakın. Gördüğünüz gibi asla tel tel ayrılan hamurlaşma yok kesinlikle. Bakın, katlarını sayamayacağınız harika bir tarif. Şöyle pul pul dökülen muhteşem bir lezzet. Bakın şöyle kat aralıkları, kesinlikle hamurlaşma yok. Asla hamurlaşma yok ve katlarını sayamıyoruz. Bakın, elimden geldiğince detaylı tariflerimle sizlerle her gün yeni bir tarifle sizlerle beraberim. Desteğinizi benden esirgemeyin. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp desteğinizi benden esirgemeyin. Yeni bir videoda yeni bir tarifle görüşmek ve buluşmak üzere. Sağlıkla kalın. Sevdiklerinizle kalın. Kanalımda, diğer sayfalarımda kalın. Hoşça kalın.